Bu videomuzda uçak pnömatik sistemi eğitim setinin temel bileşenlerini ve bunların çalışmasını anlatacağız. Öncelikli olarak bleed sisteme tekrar bir bakış yapalım. Sol motor üzerinden başlangıcımızı yapalım ya da A P U motor ikiden de olabilirdi bu. Biz sol motor üzerinden anlatımımıza başlayalım. Ee, sol motoru çalıştırdıktan sonra uygun devrimize ulaştığı zaman pilot P R V valve'ini ya da bleed valve'ini açarak intermediate pressure kademesinden hava çekmeyi sağlıyor. Aslında burada bir hava çekme yok. Ee, yüksek basınçlı yerden alçak basınçlı yere doğru akış sağlanıyor. Nasıl sağlanıyor bu? Bleed valve'i açıldığında, oradaki kapakçık açıldığında yüksek basınçlı yerden alçak basınçlı yere doğru akış gerçekleşir. P R V'miz burada on-off valve şeklinde çalışmaz. Ara değerler vardır. Pressure Regulating Valve diye geçiyor. Basınç düzenleyici valve diye de Türkçe'ye çevirirsiniz. Hemen ardından overpressure valve'imiz geliyor gördüğünüz üzere. Overpressure valve'de basıncın belli bir seviyeyi aşması durumunda sistemi korumak adına kapanarak yüksek basıncın diğer kullanıcı sistemlere gidişine engel olur. Tabii motorda ürettiğimiz, e, hava, motordan aldığımız hava sıcak ve yüksek basınçlıdır. Burada precooler dediğimiz komponentimizle, yine şuradan göreceksiniz. Precooler dediğimiz komponentimizde bu havaya ön soğutma işlemi yapıyoruz. Peki bu ön soğutma işlemi nasıl yapıyoruz? Motorun fan giriş kısmından aldığımız soğuk havayı fan air valve üzerinden geçirerek precooler'daki kanallar içerisinden geçiriyoruz. E tabi burada hava karışımı söz konusu değil. Yine buradan baktığınız zaman P R V over ve overpressure valve üzerinden gelen hava da diğer kanallar içerisinden geçiyor. Heat exchanger metodu kullanılıyor. Yani, e, küçük kanallarımız var. Bu kanalların içerisinden sıcak havamız geçiyor. Bu sıcak hava kanallarının üstüne de soğuk havayı püskürttüğümüz zaman sıcak hava bir miktar da olsa soğuyor. E, tabii fandan çıkan hava da, fandan precooler'a girip çıkan hava da ısınmış oluyor. Bu ısınan havayı da yine overboard ediyoruz. Yani uçağın dışına atıyoruz. Burada ön soğutma işlemine tabi tuttuk precooler'la. Precooler çıkışındaki havanın sıcaklığını kontrol ettiğimiz bir termostatımız var. Bu termostat sıcaklığa göre fan air valve'in açık ya da kapalı konuma doğru gitmesini sağlıyor. Ne yapar bu? Precooler çıkışındaki hava sıcaklığı çok fazla ise soğutmayı arttırmak için fan air valve'i açar. Tersi durumda da fan air valve'i kapatarak soğutma miktarını azaltır, ısıyı arttırır. Hemen ardından da bir basınç sensörümüz var. Bu basınç sensörü de arkadaşlar basıncın yetersiz gelmesi durumunda ya da her durumda diyelim basınca göre şuradaki P R V'nin açıklığını ayarlar. Yani P R V, e, basınç az geliyorsa P R V'yi biraz daha açarak, e, motordan daha fazla havanın sisteme geçişine sağlar. Yine basınç düş, e, Basıncın çok fazla olması durumunda da yine P R V'yi kısar. Az önce de söylemiştik, hatırlayın. P R V'yi çok fazla açık durumda tutarsak ve basınç çok artarsa P R V'yi kısarız. P R V'yi yeterince kıstırmamıza rağmen basınç yüksek geliyorsa overpressure valve ile buradaki basıncı tamamen kesebiliriz. Yine basınç yetersiz geliyorsa P R V tamamen açıldığını düşünelim. P R V tamamen açıldığı halde basınç yetersizse bakın P R V kime sinyal yolluyor? Burada H P valve'imiz var. High pressure valve'imiz. High pressure valve açılır ve motorun high pressure kademelerinden de hava çekmeye, yüksek basınçta hava çekmeye başlarız. Sistemin temel çalışma prensibi bu. Şimdi eğitim setimiz üzerinden bu komponentlerin karşılıklarına bakalım. Şurada gördüğümüz büyük beyaz fan, şurada gördüğünüz büyük beyaz fan motoru temsil etmektedir. Ee, hemen altında bir P R V'miz ve op valve'imiz bulunuyor. P R V'nin üstündeki göstergemiz aktif durumdadır. Hatta şu an valve'in konumunu görebiliriz. Valve open konumda. Bu valve'den sonra da arkadaşlar borular vasıtasıyla şöyle precooler'ın giriş kısmından havayı aldık. Şurası çıkış kısmı ve çıkış kısmına da sıcaklık ve basınç sensörümüzü de şurada görmemiz mümkündür. E peki burada ne var? Şurası bizim fan air valve'imizdir. E tabi fan havasını sağlayabilmek için buraya bir fan koyduk. Siz bu fanı göz ardı edebilirsiniz. Bunu sanki motorun, e, fan kademesinden çekilen hava olarak gözlemleyebilirsiniz. Bu dışarıdan havayı çekiyor. İçerideki kanalların üzerine vuruyor ve daha sonrasında da şu çıkıştan dışarıya doğru atıyor. Girişteki soğuk hava bir müddet sonra şurada sıcak olarak çıkacaktır. Niye? Çünkü bu boru içerisinde motordan gelen havamız yeterince sıcaktır. Oldukça sıcaktır. Bu sıcaklığı da biz bir miktar soğutmak istiyoruz. Ön soğutma işlemi yapıyoruz. Bu ön soğutmayı da nasıl yapıyoruz? Tekrar söyleyeyim. Fan air valve'den gelen soğuk havayla, e, kanalların üstüne üfleyerek yapıyoruz. Dolayısıyla bu çıkışımızdan sıcak hava gelecektir bir müddet sonra. Yine şu üst kısımda da, e, bleed sisteme giden, yani şurada gördüğünüz kısma giden borumuz, boru kesitimiz bulunmaktadır. Şimdi flight compartment'tan kontrollerimizi yaparak bleed kontrol panelimizde ne tarz uygulamalar yapıyoruz onları gözlemleyelim. Öncelikli olarak power tuşuna basmadan önce kontrol etmemiz gereken şey bleed kontrol panelindeki bütün alıcıların off konumda olması. Yani şurada resirkülasyon fanı off konumda, pack off konumda, isolation valve close konumda, bleed valve'ler off konumda olduğundan emin olacağız. Daha sonrasında fişe takıyoruz, şebeke gerilimine bağlıyoruz. Şebeke gerilimine bağladığımız zaman şuradaki power available lambası yanacaktır. Sonrasında şuradaki on tuşuna bastığımız anda power in use lambası aktif hale gelecek.
Sistem sayfasının ekrana gelmesini bekleyeceğiz. Bakın sistem sayfasına baktığımız zaman şu anda basınç değerimiz atmosfer basıncı olan on dört P S I. Bunun dışında sıcaklık değerimiz de ilk sıcaklık olan ortam sıcaklığı olan yirmi bir derece. Valve'lerin konumuna dikkatli bakın. Şu bizim Pressure Regulating Valve'i sembolize eden valve'imiz. Şurası H P valve'imizi gösteren valve. Bu precooler çıkış basıncı ve sıcaklık değerleri. Hemen üstünde P E C valve'imiz. P E C sıcaklık değerimiz. P E C çıkış sıcaklık değeri. Onun dışında A P U Bleed Valve, Isolation Valve. Yine sağ sistemin, e, H P valve'i, Bleed valve'i, bunun dışında P E C valve'i, P E C giriş ve çıkış sıcaklıkları burada bulunmaktadır. Bu sistemde sadece sol sistemi biz baz aldık. Dolayısıyla sağ sistemi kapalı olarak kabul edeceğiz. Dolayısıyla şu valve'lerin hiçbir zaman açılmadığını göreceksiniz. Tabi Isolation Valve üzerinden P E C ikiyi de çalıştırmamız mümkün olacaktır. Şimdi ilk yapmamız gereken şey valve'lerin konumlarını ve bleed kontrol panelindeki valve, valve'lere verilen konumların uyuştuğundan emin olmak. Bunları kontrol ettik. Ardından engine bleed yaptım. Engine bleed sinyalini verdiğim anda artık bleed valve'im açılmaya başladı. Şuradan takip edeceğiz. Valve'in konumunu gösteren göstergemiz bakın open konuma doğru geçiyor. Valve'imiz açıldı. Buradan hava gelmeye başladığını gözlemledik zaten. Hemen fan da devreye giriyor bu konumda. Fanımız da devreye girdi. Çünkü soğutma yapacağız. Ön soğutma işlemini yapacağız. Şuradan sıcaklık değerlerini kontrol edeceğiz artık. Buradaki sıcaklık artışını gözlemleyebilmeniz adına hızlandırdık. Bleed valve'in kapandığını gözlemlemeniz lazım. İlk başta basınç düşükken H P valve'in açık konumda olduğuna dikkat edin. Daha sonrasında kapandı basıncımız arttıkça. Bakın sıcaklığımız arttıkça basınç değerimiz de artıyor. Uygun değerlere geliyor. Bu arada pekler kapalı olduğu için, pekler kapalı olduğu için şu anda peklerde ilk değer olan ortam sıcaklığımız var.
iki yüz elli iki derece. Bakın pack kapandı. Bleed trip off lambası yandı. iki yüz elli beş dereceye açtığı zaman bleed trip off lambamız yanıyor. Bunun dışında fanımız maksimum güçte çalışıyor şu andaki soğutmayı arttırıyor. Soğutmayı arttırırken buradan sıcaklık değerindeki değişimleri gözlemleyelim. Tekrar iki yüz elli yedinin altına düşecektir bu. Bakın düştü ve bleed trip off lambamız söndü. Şimdi ben pack valve'i de açıyorum. Pack valve'ini açtığım anda Air Cycle Machine'in giriş kısmı, yani pack'in giriş kısmı, bakın yaklaşık precooler çıkış sıcaklığıyla hemen hemen aynı olacaktır. Bu arada şu anda ee, bleed valve ile beraber pack valve de açık olduğu için bleed trip off lambası yanarken muhtemelen pack arızası da verecektir. Bir daha gözlemleyelim. Bakın bu sefer pack trip off lambası verdi. Hatamızı verdi. Şimdi devamında isolation valve'ini de açacağım bu sefer. İzolasyon valve'i. İzolasyon valve'ini açtığım zaman şurada göstergeden de takip edebilirsiniz. Hemen sağdaki pack'in sıcaklık değerlerinde yaklaşık soldaki motordan gelen hava sıcaklığıyla hemen hemen aynı olduğunu gözlemleyeceksiniz. Sistemdeki kontrolleri yapacaksınız, sıcaklık değerlerini. Uygulama kitapçığındaki işlem basamaklarını uygulayarak sıcaklık ve basınç değerlerinin takibini yapacaksınız. Bunun dışında valve'lerin konumlarını gözlemleyeceksiniz. Tekrar sisteminizi kaparken takip etmeniz gereken işlem basamakları var. Öncelikli olarak izolasyon valfini kapalı konuma getiriyoruz. Ardından pack valfini off konuma getiriyoruz ve engine bleed'i off konuma getiriyoruz. Bu durumda valve kapalı konuma doğru gider. Eğitim setimizin uzun ömürlü olması adına şurada resirkülasyon fanının normal fonksiyonu dışında başka bir fonksiyon ekledik. Buna bastığınız anda artık sistemin soğutmasına geçer. Bu saatten sonra ısıtıcı sistemler deaktif olur ve sistem fanları full performansla çalışır. Full devriyle çalışır ve soğutma başlar. Şuradan gelen havanın soğuduğunu görebiliriz, gözlemleyebiliriz. Bunun dışında sıcaklık değerlerini de buradan takibini yapabiliriz. Bir sonraki işleme geçmeden önce, yani Bu soğutma işlemini tamamladıktan sonra bize katalogda ya da onaylı bakım dokümanında verilen süreyi bekledikten sonra kesinlikle resirkülasyon fanı off konuma almamız gerekiyor. Yoksa sistem kilitli kalacaktır. Şu an soğutma, e, soğutma cycle'ına girdiği için bu cycle'dan siz çıkartmazsanız hep cycle'da kalacaktır. Dolayısıyla şuradan bunu off konuma yapmanız gerekiyor. Ardından eğitim setini bu şekilde kapatabilirsiniz. Bunun dışında şu yukarıda test tuşu var. Bu test tuşu nedir? Burada panelin bütün ikaz ve uyarılarını kontrol etmemizi sağlar. Test tuşuna bastığımız zaman bütün uyarılar yanacaktır. Şimdi en başta dual bleed. Dual bleed ne zaman yanar? Çift besleme durumunda yanar. Motor ve A P U aynı anda çalışırsa dual bleed verecektir. Bakın, dual bleed verdi. Off konumu aldım tekrar. Bu arada wing body overheat lambası yandı. Sistemde kaçak olduğunu gösterir bu bize. Sistemde kaçağımız var. Onu gösterdi. Pack trip off ve bleed trip off'un daha önce nasıl yandığını söyledik. Bir de Ram door full open kısmımız var. Şuradaki packlerde maksimum soğutma yapmak istediğimiz zaman heat exchanger'larına maksimum soğuk havayı vurdurmamız gerekiyor. Bunun için de ram kapaklarını tamamen açmamız gerekiyor. Ram kapakları tamamen açıldığında şunu bilmeliyiz ki bundan daha fazla soğutma yapılamaz. Yapılabilecek maksimum soğutma miktarındayız. Bundan dolayı ram door full open lambası yanar. E peki bunun takibini nasıl yapıyoruz? Bakın şimdi. Şurada to condition system yazıyor. To condition, buna bastığım zaman Air Condition sistemin sayfasına girdiğimiz zaman uçağımızın sembolünü göreceğiz. Burada tabii üç farklı kompartmanımız var. Cockpit, forward ve aft olarak. Bunların sıcaklık değerleri güncel sıcaklık değerlerini almış. Sensörlerden gelen bilgileri alıyor. Altta ise bizim girdiğimiz sıcaklık değerleri vardır. Şu anda herhangi bir ayarlama yaparsak da biz bunlar hiçbir şekilde değişmeyecektir. Sebebi şu: Bleed'ler şu an kapalı konumda. Bleed'leri açarsam bu ayarlamaya başlayacak. Bir de şurada hot air'ımız var. Hot air şu işe yarıyor. Motordan çekilen sıcak havanı sıcak havayı tek bir valve üzerinden geçirerek e, dağıtıyoruz. Bu hot air valve diye geçer. Bunu açmazsak ısıtma yapamayız. Hemen şöyle gözlemleyelim. Ben böyle sistemi açtım. Şu anda şuna yirmi bir girmiş. Ben kokpit sıcaklığını on sekiz giriyorum bakın. on sekiz verdiğimde yirmi birin on sekize doğru gittiğini görüyorum. Ama şurada yirmi sekizin yirmi bire çıkamadığını gözlemleyebilirsiniz. Bunun sebebi şudur. Hot air valve'i kapalı konumdadır. Hemen buradan hot air valve'ini açarsam buradaki sıcaklık değerinde, kabin içindeki sıcaklık değerinde yavaş yavaş artmaya başladığını gözlemleriz. Şöyle yeni bir sıcaklık değeri verdim.
Bakın artışı gözlemliyoruz. Hot air'i kapattım. Bakın yirmi dörtte kaldı. Soğutma yapabilirim ama ısıtma yapamam. Çünkü soğuk hava peklerden geliyor. Pekler çalışıyor şu anda, aktif. Ama hot air kapalı. Hot air kapalı olduğu için şu an ısıtma yapamıyorum. Buradan da geri döndük. Sistemi yine kapatmadan önce yapmamız gerekeni unutmayalım. Resirkülasyon fanını oto konuma alırız. Kendiliğinden sistem soğutmasını yapar. Kendiliğinden sistem soğutmasını yapıyor şu anda. Bize katalog ya da onaylı bakım, bakım dokümanı kaç dakika beklememizi söylüyorsa o kadar bekleyeceğiz ve soğutmasını sağlayacağız. Sistem soğuduktan sonra yapacağımız şey, şuradaki resirkülasyon fanını off konuma aldık. Alıcıların hepsi off konumda. Bleed sistemi kapalı konuma getirdim. Hot air valve'i kapalı konumda. Daha sonra on off tuşundan, power on off toggle anahtarından kapatıyoruz. Power in use lambası söndü. Daha sonra fişimizi şebeke geriliminden ayırıyoruz. Buradaki power available lambasının da söndüğünü gözlemliyoruz. Bu eğitim setini kullanırken dikkat etmemiz gereken bir başka husus da aşağıda gördüğümüz kompresörün kırmızı tuşunun, şurada kapama açma tuşunun açık konumda olması. Zaten bizim burada bir koruma kilidimiz var. Bu koruma kilidi buraya takılı olduğu sürece bunu kapatamazsınız. Bu kapanırsa ne olur? Kompresör şu iş için kullanılıyor. Bizim valfimizi açıp kapamamızı pnömatik hava sağlıyor. Bunun dışında pnömatik havayı verirken kontrol içinde elektrikli olarak konnektör üzerinden po- doğru polarma veriyoruz. Doğru polarma verdiğinde basınç varsa açılıp kapanabiliyor. Ama eğer ki aşağıdaki kompresör çalışmıyorsa valfimiz açılıp kapanamayacak, komut versek dahi. Bu eğitim setimizle alakalı genel söyleyeceklerimiz bunlardır arkadaşlar. Bir başka eğitim setinde görüşmek üzere.